Anadolu'yum ben. Tanıyor musun? Utanırım, utanırım fukaralıktan. Ele güne karşı çıplak. Üşür fidelerim, harmanım kesat. Kardeşliğin, çalışmanın, beraberliğin, atom güllerinin katmer açtığı, şairlerin, bilginlerin dünyalarında kalmışım bir başıma, bir başıma ve uzak. Biliyor musun? Öyle yıkma kendini, öyle mahzun, öyle garip. Nerede olursan ol, içeride, dışarıda, derste, sırada, yürü üstüne üstüne, tükür yüzüne celladın, fırsatçının, işbirlikçi hainin. Dayan kitap ile, dayan iş ile, tırnak ile, diş ile, umut ile, sevda ile, düş ile, dayan, rüsva etme beni. Gör nasıl yeniden yaratılırım, namuslu genç ellerimle. Kızlarım, oğullarım var gelecekte, her biri vazgeçilmez cihan parçası, kaç bin yıllık hasretimin koncası. Gözlerinden, gözlerinden öperim, bir umudum sende, anlıyor musun?
Alnı yukarıda, kırmızı boyalı atkısı rüzgarda yürüyor. Yürüyor adım adım, yürüyor ağır ağır yürüyor. Rüzgar deniz gibi köpürüyor, esiyor deniz rüzgar gibi, akıyor iki yandan ışıklar düşen yıldızlar gibi. Sesler geliyor derinden, kalbin uzak sahillerinden. Nereye gidiyorsun yavrum benim, nereye? Dön sevgilim, dön kardeşim, dön evimin erkeği, dön geriye. Yürüyor o ıslıkla kızgın bir ölüm marşı çalarak. Yürüyor o gövdesi bir gemi gibi yükselerek, alçalarak. Yürüyor adım adım, yürüyor ağır ağır yürüyor. Kim bilir belki bir daha sokmayacak parmaklarını dizi dibinde dikiş diken kardeşinin sarı saçlarına. Ve belki bir daha altında yatıp güneşe giden yeşil bir yola bakar gibi bakmayacak gürgen ağaçlarına. Yürüyor o, Yürüyor, açık geniş adımlarla arşınlıyor yolları, ağır iki balyoz gibi sallanıyor kolları, kıllı göğsü bir kalkan gibi kabarık, işitmiyor artık. Hep aynı tahta masanın başında akşamlayan hasta topal dostların, kalbe karanfil ruhu gibi damlayan sözlerini, çıplak iki bıçak gibi çekmiş yüzünde gözlerini, yürüyor düşmana doğru, yürüyor adım adım, yürüyor ağır ağır yürüyor, yürüyoruz yolumuzda önderlerimiz, ulaşlarımız, mahirlerimiz, cevahirlerimiz. Sizler özgürlüğün doyumsuz tohumları gibi düştünüz toprağa. Bire bin verdi başaklarınız. Kaldırın yattığınız yerden başınızı, kaldırın, bakın, bıraktığınız yerden yürüyor yoldaşlarınız. Sen dalga dalga, sen köpük köpük, sen azgın Karadeniz gibi korkusuz denizim, Karayağızım, delikanlım, sen yeleleri alevden arslanım, faşizmin kurşunlarını çürümüş dişi söker gibi midesinden söken yiğidim. Sen Hüseyin'im, Sivaslım, inanmış kavga neferim benim. Sen militanım, yavruma ismini verdiğim Ulaş'ım, Ulaş'ım, simgesi kurtuluşumun arslan kardeşim. Hiç yılmadım oligarşinin zindanlarında biliyorum. Kalbim dışarıda attı durmadan ve çıkınca oradan dışarı kaptım mavzerini, düşene kadar hiç bırakmadan. Sen kavganın, kavgamızın en şanlı bayrağı, onur simgemiz, cevahirimiz. İki dostum vardı hayatta, halkın ve mavzerin. Halkını kurtarmak için bu, bu kula kul yaşamdan, getirmek için kızıl aydınlığı bir dakika bile terk etmedin onları. Ne mavzerini, ne halklarını, sen, sen kalbimizin ölümsüz cevahiri. Sizler, çorak nurhakların yaprak dökmeyen servileri, makinelilerin namlularını göğüslerini açarak yürüyen neferlerimiz, Sinan'ımız, Kadir'imiz, Alparslan'ımız, ne güzeldir dağların doruklarında halkımızın yanında, onların yaşadığı yerlerde ölmek. Dostlarım, kalbimden kokusu çıkmayan gülüm, bize de gelsin, çekinmeden, korkmadan, eğer bu kadar şerefli gelecekse ölüm. Siz, onlarımız, Kızıldere'nin kan çiçekleri, beyaz bir tek gül açmadı Niksar'da düştüğünüzden beri. Pek yeşil değildi kuşatıldığınız köy, ama yemyeşil olmuştu asker elbisesinden, tanktan, askeri araçtan. Yeşildir ya hani hepsinin rengi bu saydıklarımın. Ama hiçbiri bir insan bir ağacın yeşilinden aldığı zevki alamaz onlardan.
Tek tek sayacağım isminizi utanmadan ve hiçbir işten onur duymayacağım sizin isimleriniz kadar duyduğum onurdan. Hüdayi Arıkan, Ömer Ayna, Cihan Alptekin, Saffet Alp, Ahmet Atasoy, Sinan Kazım Özüdoğru, Nihat Yılmaz, Sabahattin Kurt, Ertan Saruhan, Mahir Çayan, tam çiçekleri Kızıldere'nin, ölümsüzlerimiz. Kuşatılmışsınız, mahsurdunuz ama yine de tir tir titriyordu karşınızda sırmalılarımız. Ölümün en güzelini gösterdiniz bize, en yücesini, en şereflisini, korkmadan, yılmamacasına, yani dövüşe dövüşe, en güzel ölümlerin, vuruşa vuruşa. Sen, Kasketlim, Tunceli dağlarına kazıdılar ismini, İşkence masalarının en korktuğu adam, Kaypakkayam. Ezbere biliyor herkes seni, düştüğü zaman işkence tezgahlarına sır vermemek için düşmana. Hiç umursadığın kopmuş parmakların hiç çıkmadı aklımızdan. Canını veren, sır vermeyen yoldaşım, Kaypakkayam. Sen yirmi bir yaşındaki büyük adam, yiğidim, arslanım, kardeşim, ölümsüz nizam. Başına ne zaman yıkılacağını bilmediği bir göz gece kondusunda ağıtlar yaktı ardından Gültepe halkı. Nasıl sevmişlerdi seni, nasıl da kendilerinden bellemişlerdi, nasıl kaçmıştı boyunları köpek kolyeli faşistler. Kavgan burada durmayacak, silahın yerde kalmayacak. Sen, Çayanım, yolunda yürüdüğüm önderim, her dediğini bir bir de bellettiğim. Büyük büyük yazmıştı gazeteler yakalandığın günü. Biz kulağımız radyoda koşacağım o zindanı deleceğin günü sabırsızlıkla bekledik. Sen nasıl cevahiri kalbine gömerek gittiysen adaya, biz de seninle varabilmek için oraya can attık, can verdik. Mahirim, senden öğrendik mavzer tutmasını, türkü söylemesini, tek yol devrim diye bağırmasını. Senden öğrendik her şeyin en güzelini, en iyisini. Dönmeyeceğiz yolundan bir tek saniye olsun. Durmayacağız, duraklamayacağız, durduramayacaklar, duraklatamayacaklar sonuna gelene dek mücadelenin. Hiçbir şeyle kesemeyecekler önümüzü. Öleceğiz, dirileceğiz, yeniden öleceğiz ama başaracağız. Ve bu ülkenin en güzel yerine senin ismini altın harflerle çakacağız.